Sektörümüzün değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bilindiği üzere esnafın ve özellikle sanayicimizin en çok sorun yaşadığı günlerdeyiz. Bunları dile getirmek istedik. Bununla ilgili olarak da çeşitli tespitleri sunarak çözüm için kamu kuruluşlarımızı göreve çağırıyoruz. Bunun en belirgin özelliği esnafın dükkanından artık insanların girmemesi. Zaten çok değerli Ekonomi Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek harcamayın diyor. Harcamayın dediği için de Merkez Bankası'ndaki stoklar hiç olmadığı kadar yükseldi, döviz rezervlerimiz arttı ve enflasyon aşağı indi. Harcama yapmazsak eğer enflasyon olmuyor. Ama imalatçı, ama sanayici ne yapacak? İhracat yapın denildiğinde ise ihracattan edinilen döviz yukarı çıkmadığı için bu sefer de kar marjı çok düşük olduğu için imalat yapıp ihracat yapmak isteyen sanayicinin iştahı kalmadı. Dolayısıyla bir yandan bu sanayicilerimizin elektriği, suyu, doğalgazı, işletme maliyetleri, işçi ücretleri her geçen yukarı çıkıyor. Ama edindikleri, ihracattan bile edindikleri kar döviz yukarı çıkmadığı için sabit, hatta her geçen gün aşağı iniyor. Dolayısıyla rekabet şansı da söz konusu olmuyor. Bakın, Türkiye'nin en hızlı dönemlerinde serbest ekonominin, özellikle Özal döneminde başlayan serbest ekonominin en belirgin olan dönemi 10 ya da 8 yıl önceki durumlardı. Evet, enflasyon bu kadar yüksek değildi ve fakat serbest ekonomi serbestliğin karşısına getirmiş olduğu ihracat rakamlarının değerlerinin yüksek olmasıyla birlikte elektronik sanayimizin ihracat potansiyeli oldukça yukarıya çıkmıştı. Ve fakat şu anda inanılmaz derecede büyük sıkıntılar çeken sanayicimiz yanı sıra esnafımızın muhakkak bir desteğe ihtiyacı var. Bu desteğin acilen yapılması lazım. Az önce söylemiş olduğum kalemlerde işte bunların içerisinde işletme maliyetleri var ya da işçi giderleri var. Bunların bir an önce devlet desteğiyle düzenlenmesi lazım. Aksi takdirde bu durağan ekonominin yüksek faizle insanlar para harcamasın, bankaya faize koysun, %50'nin üzerinde faizi alsın, ceplerine koysunlar, hiçbir şey harcamasınlar, ev almasın, araba almasın ya da evine elektronik eşya almasın dersek bu sanayicimizin, bu esnafımızın sonu gelmiş demektir. Herkesin bir kez daha bu konuda önüne bu listeyi alması lazım. Evet, bugünlerde en büyük sorunumuz geçim derdi. Gıda sektöründe böyle bir sorun olduğunu görmüyoruz. Hepimiz çünkü gıda için alışverişlerimizi yapıyoruz. Ama ikincil ürünleri, yani eve bir televizyon alınacaksa ya da bir ev ya da başka bir yatırım yapılacaksa yapmıyoruz.
Faize koyuyoruz. Faizle yaşayan bir ülke haline geldik, gelmeyelim. Bu konuda sanayicimize ve esnafımıza acil destek çağrısını buradan yapıyor ve yeniliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İşleriniz başarılı ve bereketiniz bol olsun.